Herkese merhabalar. T B L Polcast sezon üç bölüm yetmiş. Barcan Günay sezon otuz üç bölüm üç yüz altmış beş. Hepiniz hoş geldiniz.
Evet be.
Emre sen de hoş geldin.
Atanamamış Sebastian Vettel.
Memur, memur Vettel aynen sürekli şeye çıkıyor, sahaya çıkıyor.
Aynen. İşte Brad Pitt bugün şöyle kaza yaptı.
Khem Birch finaller M V P'si seçildi <laughs> mesela.
O, ya olağanüstü bir sezon geçirdiler. Türkiye Kupası ve Euroleague'den sonra ligi de aldılar.
N B A'de şampiyon belli oldu ve maalesef çok tatsız bir yedinci maç oldu.
Ah ya.
Sebebi de, sebebi de
Avrupa'nın en düşük puanlı şampiyonluklarıdır yani. Süper Lig bana hep bunu hatırlatır.
tabii, tabii.
yetmiş puanlı, yetmiş dört puanlı. Kevin Durant'in şöyle bir açıklamasını ben görmemiştim. Ha, kariyerim boyunca beraber aynı sahada bulunduğum en iyi pasördü demiş Kevin Durant.
Evet, oynadım demiyor bu arada, bulundum diyor.
Evet. Bu arada LeBron James demişken Hakan Yapar'a geçelim diyorum.
<laughs>
Bordo çok hızlı girdi. Erok'tan üç oyuncu.
Evet.
Berkay Sinirlioğlu, Akın Kandemir, Yiğit Baran Sarıkaya, Orhan Hacıyava. Enes Berkay Petkim yapsa ben şaşırmazdım şu anda.
Yakın zamanda paylaştığım Berkay Akın ikilisine dair bir çalışma, itiraf etmem lazım, Bleacher Report tadında bir paylaşımdı.
Hmm.
Yani kalite olarak. Tüm keklik kardeşlerime selamlarımı iletiyorum. Ayağınıza taş değmesin, tuttuğunuz yem olsun. Biliyorsun çok sayıda keklik kene avına çıkarıldı ülkede.
Zeynep Sönmez kadın tenisinde, hatta Türk tenisinde inanılmaz bir tarih yazıyor. Wimbledon'da yetmiş beş sene sonra ilk kez bir kadın tenisçi, bir tenisçimiz komple büyük turnuvada üçüncü tura yükseliyor. En son Bahtiye Musluoğlu'ymuş bin dokuz yüz elli Roland Garros'ta. İyi ki doğdun diyelim. otuz dört en güzel yaşın olsun diyelim.
İnşallah.
O yüzden böyle bir altmış sekiz beğeni falan gelsin yani. otuz dört beğeni kesmez bu postu. Şimdi Twitter değil de Instagram'da bir altmış sekiz beğeniyi bulalım. Burayı dinleyen olur mu bilmiyorum ama dinlerseniz beğenirseniz çok seviniriz.
Bizim postları dinleyip dinleyip beğenmiyorlar ya bizi. Vallahi bak bizi dinliyorlar dinliyorlar beğenmiyorlar.
Şeyi bu arada postlarımız sekiz bin dokuz bin arası görüntülenme alıyor Instagram'da. Ama beğeni sayılarımız düşük, evet. İletim de var.
Ya sekiz bin, sekiz bin dokuz bin kişi görüyor. Demek ki yedi bin dokuz yüz altmış, sekiz bin dokuz yüz altmış kişi beğenmiyor bizim postları. <laughs> Aşağı yukarı.
Evet, evet. Yok mu yani doğum günü bölümüne bir son bir aforizma?
otuz dördüncü yaşımda yani görmek istediğim tabii ki güzel şeyler var. Ama benim aforizmalarımdan biri de bu olacak. Aforizma değil hatta hayatıma dair. Çünkü otuz üçü biraz yoğun geçirdim ben birçok anlamda. Diyor ki abimiz, ben de katılıyorum. Beni okyanus ortasında yapayalnız bırakanlara kıyıya nasıl yüzerek geldiğimi anlatmak zorunda değilim. Keklik kardeşlerimize tekrar hayırlı görevler diliyorum. Herkese iyi geceler.
Hoşça kalın.